Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Herhangi bir al sat tavsiyesi vermiyoruz. Videolarımıza dayanarak yapacağınız alım ve satım işlemlerinden doğabilecek olan zararlardan dolayı da herhangi bir sorumluluk kabul etmiyoruz. Dedik ve hissemize geçtik. Hissemizin adı M I A T K. M I A T K adını öğrendikten sonra videomuzu kapatmanızı tavsiye etmeyiz. E, çünkü söyleyeceklerimiz illaki önem taşımakta. Hissemizin grafiğini açtığımız zaman nereye geldik? altıncı ayın yirmi üçüne. Veyahut nereye gelelim? beşinci ayın yirmi üçüne geldik. Ve yukarıya doğru cetvelimizi çıkardık. yüzde yedi yüz yetmiş karı yüz yirmi iki günde gördük. yüz altmış bir günde yüzde sekiz yüz yetmiş altılık bir karı gördük. Ve iki yüz seksen bir günde yüzde bin yüz yirmi oranında mega bir yükseliş gördük. Nerede gördük? M I A Teknoloji hissemizde. Peki spekt olarak suni bir yükseliş mi? Hayır. Hissemiz bunu alnının teriyle kazandı diyebiliriz. Ki hissemizin finansal verilerine baktığımız zaman da satışlarının arttığını, FAVÖK'ünün çok ciddi arttığını ve net dönem karının yıllık bazda çok güzel arttığını gözlemleyebiliyoruz. Çeyreklik bazda bakacak olursak da son çeyreğe göre yükselişler görmekteyiz. Bundan dolayı e, bu minvalde hissemizi değerlendirecek olursak şu anda karmaşık bir grafik yapısı sizin karşınızda duruyor. Bu karmaşıklığı azaltmak adına alttaki mavi çizgimizi siliyorum. Üstteki mavi çizgimiz halen etkili. Bunun durması gerekmekte. Onun dışında burada bir çizgimiz daha bulunmaktaydı. Hissemiz ne yaptı? İki gün önce bu zemin olarak tabir ettiğimiz alttaki mavi çizgimizin altına indi ve bugün hacimli bir şekilde aşağıya kendisini bıraktı. Ne dedik? Ee, hissemizin grafiği düştü ama gözden düşmedi. Gözden niye düşsün? Hissemiz çok güzel, standart bir düzeltme yapmakta. Şu mavi çizgimizin hükmü kalmadığı için mavi çizgimizi siliyoruz. Onu sildik. Sildiğimiz zaman karşımızda üç tane beyaz çizgi kaldı. Bu beyaz çizgilere göre bir yorum yapmak istiyoruz. Hissemiz dört gündür bir düşüşte ve şu anda bulunduğu fiyat nerelere tekabül etmekteymiş? Bakıyoruz. onuncu ayın otuz birine kadar, e, hissemiz düşmüş. Daha düşecek mi? Evet, daha düşmesi hissemizden bekleniliyor. Hissemiz yarın endeksimiz nötr veya eksi açacak olursa hemen hızlı bir şekilde kırk üç virgül yirmi bir seviyesine ulaşabilir. İlla ki açılışta yukarıya da gidebilir. Hatta nereye kadar gider? kırk dört virgül otuz sekiz seviyesine kadar bile yükselebilir. Ama bu yükselişin akabinde bir kırk üç virgül yirmi bir seviyesine dokunmasını hissemizden bekleriz. Dokunduğu zaman ne olur? Dokunduğu zaman aslında güçlü bir destek noktasına dokunmuş olacak. Daha önce burada hissemiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz gün bu noktada kalmış. Bu noktada hissemiz kamp kurmuş. Tekrar bu noktaya, e, kaç gün sonra, bir hafta on gün sonra tekrar geri gelmiş. E, bu saatten sonra önünde iki tane şık var. Buraya dokunup yukarı gitmek veya buraya dokunup bir alt ya da iki alt seviyeye düşmek. Hissemizin hangisini yapacağını şu an öngörmemiz güç. Bizim yapmamız gereken şey ise şu. Bunlardan hangisine inecek olursa olsun neye bakacağız? Hissemizin yükselişe geçip geçmediğine, daha doğrusu yeşil yakıp yakmadığına. Yarın hem yeşil hem kırmızı yakacaktır illaki, ikisini de yapsın önemli değil. Önemli olan nedir? Yeşil yaktıktan sonra o günü, yani saatlerimiz on sekiz sıfır beşi gösterirken, bir önceki günün zirve noktası olan, örneğin burada neymiş? kırk dört virgül doksan sekiz. Yarın hissemiz kırk dört virgül doksan sekizin üstünde günü kapatacak olursa işte o zaman yükseliş başladı diyerek hissemize giriş yapmak mantıklı hale gelmiş olacaktır. Ee, veyahut aşağıya indi, yani biraz yükseldi ama geçemedi. E, ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Bir sonraki gün belki de kırk iki virgül otuz sekiz seviyesine kadar düşecek. Yine yeşil yaktı ama bir önceki günün zirvesini geçemedi. Ne diyeceğiz? Biraz daha temkinli olacağız. Giriş yapmayacağız. Bekleyeceğiz. Bir baktık kırk bir virgül kırk üç seviyesine kadar hissemiz düştü ve yeşil yaktı. Yeşilden sonra da bir önceki günün zirvesini geçmeyi başardı. O zaman ne diyeceğiz? Artık alım fırsatı oluşmuş, hisseye giriş yapabiliriz diyeceğiz. Peki hocam şu anda alım fırsatı yok mu diyeceksiniz. Arkadaşlar şu anda hissemizin Ee, geçmişine bakıyorum. Öncelikle elimize bir cetveli alıp bir ölçüm yapalım isterseniz. Hissemiz yüzde otuz üç virgül kırk yedi oranında bir yükseliş göstermiş ve şu anda bulunduğu noktada bu yükselişi yüzde yirmiye kadar çekmiş. Yani yüzde otuz üçten nereye kadar gelmiş? yüzde yirmiye kadar gelmiş. yüzde on üçlük bir düşüşü hissemiz son bir hafta içerisinde yaşamış. Ee, bulunduğu konum, e, aslında iyi bir konum. İyiden kasıt nedir? Çok düştüğünü gösteriyor ve bir ay, iki ay öncesindeki fiyatının, e, üstünde olduğunu gösteriyor. Bundan dolayı aslında hissemizin kırk iki otuz sekize ya da kırk bir kırk üç seviyesine inmesini çok beklemiyoruz. Sadece bir kırk üç yirmi bire dokunsun istiyoruz. Dokunduğu zaman da aslında alım fırsatı bir nevi doğmuş olacak. Ama alım fırsatını onaylaması için yeşil yakıp bir önceki günün zirvesini geçmesi gerektiğini tekrardan vurgulamış olalım. Şimdi M I A T K hissemizi bizim kanalımızın içerisinde nerede bulabileceksiniz? Oynatma listesine gireceksiniz. Oynatma listesi içerisinde bilişim yazılım teknoloji bölümü var. Buraya tıklayacaksınız. Buraya tıkladığınız zaman bunun içerisinde M I A T K'yı bulacaksınız. M I A T K'yı genellikle biz, e, Matriks ve Penta hisseleriyle birlikte inceliyoruz. E, bu hisselerimiz diğer hisselerimizle çok hacimli bir şekilde, e, tarihinde yükselişlere imza atmış olan hisselerimiz. E, üçü de bilişim sektöründe, bilişim yazılım sektöründe olduğundan dolayı genellikle üçünü inceliyoruz. Şu anda sadece M I A T K'yı inceledik ama üç veya dört gün sonra bu kategori içerisinde M I A T K'nın güncel videosunda bulabileceksiniz. Bundan dolayı kanalımıza hemen abone olmanızda fayda var diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.